Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Fahire Belen, seramikçi ve ressamım. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Müzecilik Yüksek Lisans Master'ımı yaptım. Mesleğimi serbest olarak sürdürmekteyim. Şu ana kadar kırk altı kişisel resim sergisi açtım. kırk yedinciye hazırlanıyorum. yirmi iki kişisel heykel seramik sergisi açtım. on kişisel takı sergisi. Onun dışında Bir Tanem isimli bir şiir kitabım var. E, artı şarkı sözü yazıyorum. T R T repertuarında giren parçalarım var. E, şu anda C M Yayıncılık'ta. E, çocukları çok seviyorum. Yaşamımın büyük bir kısmını çocuklar ve hayvanlar dolduruyor. Çocukları çok seviyorum ve çocuklar için bir on hikayelik minik bir kitap hazırladım. Bunu C M Yayıncılık Hakkı Korkmaz Bey bastı. Çok cici bir kitap oldu, çok güzel bir kitap oldu. Henüz yeni dağıtıma başlayacağız. Böyle.
C M Basım Yayın Grubu ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
C M Basım Yayın Grubu, orada başta Hakkı Korkmaz Bey olmak üzere tüm arkadaşları sevdim. Çok dost, çok sıcak, çok doğru insanlar. Yeni tanıdım ama memnun kaldım. İnşallah başı, onların da başarılarının devamını diliyorum.